Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Gençlik ve Spor İl Müdürüm, Sayın Türkiye Futbol Federasyonu Bölge Müdürüm, Sayın Samsun Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanım, Sayın Protokol, Samsun'umuzun çok kıymetli emektar kulüp başkanları, çok değerli misafirler. Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak Başkanımız Mustafa Demir önderliğinde şehrimizin her alanda olduğu gibi spor alanında da gelişmesi ve daha ileri daha ileri seviyelere taşınması amacıyla düzenlemiş olduğumuz amatör spor kulüplerimize yardım törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Samsun Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Sayın Şener Aydın Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar.
Çok değerli belediye başkanım, çok değerli Gençlik Spor Müdürüm, çok değerli Türkiye Futbol Federasyonu Bölge Müdürüm, amatör futbolumuzun cefakar, vefakar, değerli kulüp başkanlarım ve onun yöneticileri. Öncelikle Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın Samsun futboluna yaptığı bu güzel tören için hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sevgili başkanım, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Amatör çiledir, cefadır ama vefalıdır. Asla iyiliği hiçbir zaman unutmaz, her zaman sizin yanınızda olur. Marifet iltifata tabidir. Öncelikle çok fazla konuşmayıp sözü size vereceğim ama şunu söylemek istiyorum. Bizim Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuzun binası ile ilgili yer tahsisi noktasında sizlere teşekkür ediyorum. Bizim önümüzü açtınız, çok güzel bir binaya kazan, bina kazandırdınız. Bunun yanında Samsun futbolunun gelişmesi ve büyümesi için tahsis etmiş olduğunuz yeni sahalarla ilgili e, Üç tane sahamız, birisi Canik Belediyesi tarafında, birisi İlk Adım'da ve birisi Atakum'da olmak üzere. Bu sahalarımızla ilgili çalışmalar devam ediyor. Sizden ricamız şu, bu sahaların çabuklaşması noktasında ki şu anda müsabakalarımız başlamış durumda başkanım. Çabuklaşması noktasında sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bunun yanında Gazi Belediyesi'nin sahası ve Halil Ulusoy ile ilgili e, bir çalışma başlatıldı ama biliyorsunuz ki şu anda bizim süper amatörümüz, e, Bal Ligimiz ve U on altımız başladı. Sahalarımızın yetersizliğinden şu anda e, Samsunspor tesislerinde Yüksel Bey'in e, bize tahsis ettiği sahada ve deplasmanlardaki sahalarda futbol il temsilcimiz müsabakaları oynatıyor. Dolayısıyla şu anda sıkıntı içerisindeyiz. Sadece Millet Bahçesi'nin içindeki ve Baruthane'deki sahalarımız şu anda çalışmaları Sayın Müdürümüzün de büyük katkılarıyla devam ediyor. Ee, herhalde bu ayın sonu gibi müsabakalarımız inşallah e, sona erecek diye düşünüyoruz. Dolayısıyla nakit yardımıyla ilgili yaptığınız bu yardımla ilgili ben tekrar hep size teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum, her zaman da bunu söylemeye devam edeceğim. Amatör futbola hizmet eden herkes bizim başımızın tacıdır. Dolayısıyla sizin yapmış olduğunuz bu yardım kulüplerimizin şu andaki çektiği sıkıntıyı herkes biliyor. Pandemi dolayısıyla bir buçuk iki senedir bütün samimiyetimle şuna inanın, herkesin ekonomik anlamda çok büyük sıkıntısı. Dolayısıyla da bunu sizden tek bir şey rica ediyorum. Geleneksel hale getirelim. Her sene kulüplerimize bunu yapabilirsek çok mutlu oluruz. Çünkü yapacağınız yardımdan bir sezon, bir takımımız bir sezon idare edebilecek durumda. Bu anlamda ben tekrar bundan dolayı size teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Federasyon Başkanımız Sayın Şener Aydın'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın İsmail Hakkı Kasaboğlu Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, T F F Bölge Müdürüm, A S K F Başkanım ve spora, futbola emek vermiş emektar kulüp başkanlarım, yöneticilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başkanım, ben de teşekkürle başlamak istiyorum size. Ee, hem bizim iki sahanın revizesinde emeğiniz var, A S K F Başkanımın emeği var. Hamdolsun ihalelerini bitirdik. Başkanım bu ay sonu gibi e, top oynamaya, futbol oynamaya hazır hale gelecek. İnşallah. Yine size bir teşekkürümüz daha var. Üç saha inşallah ki e, Toto ile beraber, bakanlığımızla beraber işlemleri bitirdiniz. E, son aşamaya geldi. Çünkü e, belediyedeki yetkilerle de görüşme halindeyiz. İnşallah onlar da biterse Samsun'a amatör ruha yapabileceğiniz en büyük yardımlardan, desteklerden birini yapmış oldunuz. Ben yürekten teşekkür ediyorum.
Yine başkanım şu yaptığınız yardım, nakdi yardım, buradaki arkadaşların ciddi anlamda belki formalarını şunları sponsor maharetiyle çözüyorlardı. Lisans ve e, defansa gitme noktasında maliyetleri vardı. Bu yapacağınız yardım bu arkadaşların ciddi anlamdaki maliyetlerini e, minimize etmiş olacak, rahatlatmış olacaklar ve amatör spor kulüplerine yapabileceğiniz en güzel desteklerden birisi. Şener Başkanıma ben de katılıyorum. Bunu geleneksel hale getirirseniz amatör vefadır. Ben de katılıyorum. Size vefalarını asla unutmazlar. Şunun için söylüyorum çok kıymetli başkanım. Spor tabana yayılmadıktan sonra spor spor olmaz. Bu arkadaşların çoğu mahallelerinde, mahallinde ceplerinden para vererek, mahalle çocuklarını organize ederek, farklı noktalara değil de sporla buluşsun diye gecesini gündüze katan vefakar arkadaşlar. Kendilerinden böyle bir e, destek noktasında ki güzel bir destek de vermiş oldunuz. E, ki bu arkadaşların e, Samsun bir spor şehri ise, spor kenti ise, sporcu dostuysa bu arkadaşların emekleri çok. Bu bağlamda siz bu arkadaşlara can simiti oldunuz. Ben tekraren yürekten teşekkür ediyorum. Amatör spor kulüp ruhuna destek olduğunuz için, spora destek olduğunuz için tekraren teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hürmetler sunuyorum.
Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın İsmail Hakkı Kasapoğlu Beyefendi'ye yapmış oldukları konuşmalardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi de yapmış olduğu çalışmalarıyla Samsun'umuzda her alanda olduğu gibi amatör spor alanında da ivme kazandıran çok kıymetli başkanımız, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, Gençlik Spor İl Müdürüm değerli İsmail kardeşim, çok değerli federasyonumuzun bölge müdürümüz. Evet, amatör federasyonumuzun çok değerli başkanı Şener Başkanım, değerli hocalarımız, değerli antrenörlerimiz, değerli amatör, burası futbol camiası. Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygıyla öncelikle selamlıyorum. Şimdi aslında bu konuda söylenecek çok şey var.
Bir de öyle bir merak var ki bu çok güzel futbol oynuyordum ortaokul döneminde. İçimde kalmış bir uhde. Bir çocuk bir antrenmanda oynarken görünce sanki ben oynuyormuş gibi hissediyorum. Bazen maça gidiyorum, tam vurdu, ben bakıyorum, ben futbolcudan önce vuruyorum topa. Bu bende bir tik oldu. Ama o kadar önemli bir konu ki bunun farkındayız. Şimdi spor konusu, geçmişte biz okul boşluklarında top oynarken babamız duymasın diye oynardık. Sanki okulu hani okumayı bıraktı da çocuk topun peşine gidiyor diye. Bizim çocukluğumuz böyle geçti. Ama gel zaman git zaman gördük ki spor gençliğin, yavrularımızın, çocuklarımızın ta küçük yaştan itibaren ona özgüven kazandıran, ona bedensel, duygusal ve zeka noktasında güç katan, onu e, sağlıklı kılan bir alan. Şimdi biz şu anda burada amatör futbolla ilgili üzerine çalıştık. Süleyman Bey de biliyorsunuz bizim özel kalem müdürümüz Gençlik Spor'dan gelme. Sizinle beraber çalıştı İsmail Müdürüm. Bunu hemen peşinden söyleyeyim arkadaşlar, bu desteğimizi amatör e, futbol kısmına, işi ama sağlıklı, gayretli, gayret edene yapana. Burada ufak bir nüans, bunu birlikte karar vereceğiz. Her yıl yüzde elli artıracağız bu desteği. Yani bu sene ne verdik? Seneye onu yüzde elli artırarak, ondan sonraki seneye, önümüzdeki sene verdiğimizi yüzde elli artırarak bunun bütçesini oluşturup bu işin peşini bırakmayacağız. Siz ki ben gelip bakıyorum, gününüzden, zamanınızdan, efendim cebinizden, açlığınızdan, eşten, dosttan, sağdan, soldan sponsor, forma almaya, ayakkabı almaya, top almaya, onları bilen birisiyim. Ne için? O yavrularımızın orada antrenman yapsın. Öyle mi? Yetenekler varsa ortaya çıksın. Efendim böyle bir dönemi, buna emek veriyorsunuz. Şimdi Samsun şu anda arkadaşlar spor konusunda bunu iddia ediyorum. Gençlik olarak gençliği, genetiği, iklimi, kültürü en yatkın olan şehir Samsun. Ama sporun her alanında yalnız. Bu bir tek futbolda bunu böyle düşünmeyin. Şimdi bizim şu anda belediye olarak bin beş yüz tane amatör, değil mi Süleyman? bin beş yüz tane şu anda biz belediye olarak kulübü biz ona destek veriyoruz. Kendi elimizde. Halk eğitimle beraber, gençlik sporla beraber sizlerden de her türlü katkıyı, değil mi İbrahim Hocam, alıyoruz ve bu anda onun peşindeyiz. Bak sayı bin beş yüze çıktı bu sene. Amatör. elli tane de milli şu anda bizim sporcumuz var. Belediye olarak. Bunlara burs veriyoruz. Destekliyoruz. Türkiye'de ve uluslararası alanda bunlar derece yapan gençlerimiz. Başka şu anda bizim yirmi tane Saskil'in orada, biliyorsunuz daha önce basket takımı orada şu anda yirmi tane milli sporcumuz kamp yapıyor. Orada kalıyorlar şu anda.
İmkanımız olsa onu daha da genişleteceğiz. Ve şu anda milli eğitimle ve gençlik sporla geleceğe kulaç atma Türkiye'de, değil mi? Şu anda en kapsamlı çalışmayı biz yapıyoruz. Belediye olarak bütün çocuklarımızı taşıyoruz. Arkadaşlar bütün çocukları her gün, haftada üç gün mü, iki gün mü ne? İki gün. Bütün ilçelerden de dahil. Taşıyacağız. Yeter ki o yavrularımız yüzmeyi öğrensin. İşlerinden zaten milli yüzücüler çıktı birkaç senede. Bakın. Bir de yüzmek, ben de çok denizden çıkmazdım çocukluğumda. Yüzmek bambaşka bir şey. İstiyoruz ki Samsun'da her bir yavrumuz Vezirköprü'den, Yakakent'ten, Terme'den, Asarcık, Ayvacık'a kadar değerli arkadaşlar her bir çocuğumuz mutlaka bir alanda amatör spor yapmalı. Bu olmalı. Bunu başarmalıyız. Bu çok zor bir şey değil. İçerisinden ne yetenekler çıkacak? Ben bazen bakıyorum ya, Samsun kadar nüfusu olan ülkeler olimpiyatlarda madalya alıyorlar ya. Nasıl alıyorlar? Yoktan var etmiyorlar ki. Bizim genetiğimiz, bizim fiziğimiz, bizim iklimimiz, bizim efendim spora dayalı geçmişimiz, kültürümüz onlardan kat kat yukarıda. Şimdi Samsun'da bunun meyvelerini de almaya başladık. Zaten belediye sporda biliyorsunuz Engin Bey onlarla oraya gayret ediyorlar. Dikkat ettiğimiz bir husus. Profesyonel alanındaki başarıyı, yani mali kaynaklara dokunmadan her türlü desteği imkanımızla destek oluruz. Ama özellikle burada bir ayrım yapma gereği var değerli arkadaşlar. Kulüp bazına profesyonele gitti mi artık onu sponsorlara bırakmak lazım. Çünkü profesyonel başka bir şey. Biz sürekli zaten profesyonel kayarsan burayı bırakırsın. Öyle mi? Böyle bir tehlikesi var bu işin. Bir de orada başka başka şeyler gelişiyor. Onu da az çok biliyorsunuz. Ama Allah'ın izniyle bakın göreceksiniz. <laughs> Ömrümüz ne kadar bilmiyorum ama ben görmek istiyoruz. Samsun'dan birçok buradaki kulüplerimiz bakın Bal Ligi, üçüncü Lig, ikinci Lig çıkacaksınız. Bu sene Samsun'dan Bal Ligi'nden üçüncü Lig'e takım bekliyoruz arkadaşlar. Bu güç, bu imkan da bana var gibi geliyor. Şimdi yarın fırsat bulabilirse bir maç var burada. Bazen gidiyorum. Çünkü Bal Ligi çok heyecanlı geçiyor. Ben bilirim Bal Ligi'ni. Değil mi? Amatör şeyde, Süper Lig'de onlar da güzel ama Bal Ligi çünkü bir şey. Bir üniversiteye girmek gibi bir şey var ya, o çocukların heyecanını, sınavını orada yaşıyorsunuz, o heyecanını. Adamın fiziği, gücü iki katına, üç katına çıkıyor orada. Geçen bizim Asarcık'ta gençlerle ilgili bir turnuva yapmıştı bizim ilçe başkanlığı. Aman Allah'ım ne çocuklar vardı orada ya. Nasıl öyle hırsla sakatlanma pahasına oynuyorlardı orada. Ben hayret ettim.
Gençler ki bizim gençlerimizin önüne imkan verelim. Arkadaşlar kapımız açık. Çok yoğunuz ama bilesiniz hakikaten gayretinizi biraz daha geliştirin. Bu gençlerden, bu çocuklardan spor yapmak çok güzel bir şey. Kötü alışkanlıklardan tamamen alıkoyuyor. Orada bir arkadaşlık ilişkisini geliştiriyor. Bir de bu çocukların içerisinde arkadaşlar aile durumu, maddi durumu, sıkıntısı zor olanlar oluyor. Siz onlara da sahip çıkıyorsunuz. Onlarla bir neredeyse bir abi kardeş değil mi? Bir baba evlat ilişkisini hemen o arada kuruyorsunuz. Onlara büyük bir güç oluyor. Ve o tür çocuklarımız da çok başarılı oluyorlar. Çünkü istikbali orada görüyorlar. Bu konuda belediye olarak biz amatör sporların tamamında ama özellikle futbol konusunda bunu yazın bir kenara. Değerli İl Müdürüm, değerli Federasyon Başkanım, bak burada hep burada bu işe ömrünü çok sayıda vermiş arkadaşımız var. Lamicimi yok bir işin. Ya bir de Samsun'da oynayan profesyonel takımlar, Samsun'un çocuğunu oynatsınlar Allah aşkına ya. Ulan az oynasın bizimki oynasın ya. Yani o işe bir şehir aidiyeti, bir kendi formasını, kendi şehrinin ismini efendim e, Türkiye'ye tanıtmak bambaşka bir şey. Dışarıdan gelen adam verim alınamıyor. Örnekleri çok bunun. Örnekleri çok. Ve şunu hayal ediyorum bir gün. Süper Lig'de bir takımımız olsun ve tamamen Samsun çocuğu oynasın. Yedi tane yabancı falan filan var ya. Ya istemesin yabancı, tamamını Samsun'dan oynatsın ya. Bak ne oluyor Süper Lig. Bak nasıl çimleri, o çimleri nasıl yolduruyorlar orada bir görelim inşallah. Çünkü yoldurduğu zamanları gördük biz. Ve hakikaten bunun heyecanı duyuyoruz. Tekrar söylüyorum, bu sene amatör futbol kulüplerimize yaptığımız yardımları e, önümüzdeki sene yüzde elli artıracağız. Şimdiden arkadaşlar ona göre hesabını yapsınlar. Daha sonra her yıl yüzde elli elli artıra kadar, belli bir limite kadar. Ama bu on sene, yirmi sene böyle olmaz tabii. <laughs> Şöyle üç beş yıl. Ondan sonra bir daha gözden geçiririz. Bunun da verimini önümüzdeki inşallah e, sezon sonunda hep birlikte göreceğiz. Önümüzdeki sezon göreceğiz. Pandemiden yeni çıktık. Bunun için hakikaten hiç böyle bir şey <laughs> yaşamadan bize olacak deseler inanmazdık. Ama yaşayınca da oldu. Ligler biliyorsunuz oynamadı. Bir de İsmail Müdürüm e, bahsetti. E, o bir de bir iki bir saha daha var biliyorsun İsmail Müdürüm. Onu da inşallah halledelim. Bizim Canik'tekinin orada bir projeyi hazırladık ama altı temeli üstteki sahadan iki katına maliyet çıktı. Ona başka bir yer arıyoruz şimdi. Şeydeki Derebahçe'deki şey hemen hemen halloldu. Onu şimdi hemen ihalesine çıkıyoruz. Atakum'da e, Pelitköy'ün orada güzel bir yer. Onu inşallah başlayacağız. Üçüncü saha için altyapı problemi çok olmayan, ciddi maliyet getirmeyecek bir yer arıyoruz. Var birkaç alternatif. Onu da belirler belirlemez ona da gideceğiz. Şimdi Süleyman şimdi attı. Spor salonunun da projesi geldi.
Yüzme havuzuyla beraber bizim Anadolu Lisesi'nin orada inşallah Mustafa Dağıstanlı'dan çok daha iyi kapasiteli bütün oradaki çocuklarımızı her alanda, yüzme havuzu da dahil orada antrenman yapabilecek oldukları bol bol antrenman salonlarıyla beraber sanıyorum bir otuz otuz beş diyorduk ama sanki elli milyonu bulacak gibi geliyor bana. Spor Toto'nun ellerinden öper <laughs> birazcık. Onu da inşallah bahara kadar, yani yıl sonu ve şu iki üç ay içinde ihale edeceğiz. Ve e, amatör branşlar için Samsun'da bambaşka bir salonu inşallah şık bir mimariyle orada kazandıracağız. Yetmiyor. Bu da yabancı yok fazla. Arkasından <laughs> Gençlik Spor'dan yeni bir salon daha İsmail Hocam. O da bizim Atakum'la üniversitenin arasında bir yerde. Oraya alacağız. Daha şık, bundan daha mükemmel bir saha. Genç çok. Ya bizim şeydi, antrenman yapmaya yer yok. İşte siz maç yapmaya saha bulamıyoruz. Şu üç, üç sahadan sonra yeni bir üç tane daha paketiyle birlikte gene gideceğiz. İsmail, bunu e, bütün ilçelerimiz de dahil biz çalışıyoruz şimdi. Arkadaşlar strateji planlama çok önemli. Rastgele değil. Yani sahamızı niye sıkışıp da yapalım ki? Yarın nerede ihtiyaç olacaksa ona göre bugünden yapmak lazım. Bazen de saha var, çocuğu o saha çekiyor. Bizim Kökçeoğlu'nda o saha epey bir işe yaradı orada, değil mi? Oldu. Kim bilir orada ne kadar gencimiz oynuyor. Gitmede gidemedim. Bir, bir uğrayacağım oraya inşallah. Arkadaşlar gayret etmemiz gerekiyor. Bu arada bugün ben Gaziantep'ten geldim. Meclis toplantısına tam yetiştim. Teknofest iki bin yirmi iki Samsun merkezi Karadeniz Teknofest inşallah iki bin yirmi ikide birlikte icra edeceğiz. Antep'te yapılan çalışmaları ve yatırımları gördük. Hemen burada planlama yapıyoruz. Bu Teknofest'i de hiçbir yere yazın. Gelecekte bu şehir için, bu şehrin tüm sektörleri için ve bu şehrin gençleri için ne büyük hayırlı gelişmelere vesile olduğunu birlikte yaşayacağız. Değerli arkadaşlar, burası amatör camia. Burası bu şehrin kaygısını çektikleri için çoğu amatör gençler için bu şehir için uğraşıyorsunuz. Bu şehir Türkiye'nin en güzel şehri. Bu şehir Türkiye'nin en potansiyelli şehri. Biz attığımız adımda rastgele değil, bütün samimiyetimle söylüyorum. Bir dahaki seçimde oy kaygısı onları bir kenara koyuyoruz. Samimiyetle, gayretle olabildiğince geleceğini kısa vade, orta vade, uzun vadede planlayarak hareket etme gayretindeyiz. Buna göre de çalışıyoruz. Ve bu Teknofest'i yirmi tane şehrin arasında Samsun'a vermeleri tesadüf değil.
Samsun'un bunun iyi organize edeceğine ve Samsun şu anda Türkiye'nin gündeminde hızla prestij kazanıyor, hızla. Şu anda kırsal altyapılar, kentsel altyapı. Biz bunları da bir taraftan çok planlı bir şekilde götürüyoruz. Arkadaşlar tüm hizmetler topyekündür. Eksiğimiz olursa bize iletin. Sizleri seviyoruz. Yavrularımız için verdiğiniz emekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah ömrünüzü bereketlendirsin. O çocuklar sizlere emanet. Sizlerin emaneti altında o çocuklar çok güzel şeyleri başaracaklar. Hatta teklifim odur ki o çocukların bir kayıtlarını tutun. Bu emeklerin nerelere sebebiyet verdiğini de bu millete bir anlatın. Ve bu işe sizin bizim dışımızda katkı verecek olan insanların da bunu görmelerini, inanmalarını ve oraya merak sarmalarını da temin ederim. Şimdi Antep'ten <laughs> geldik, orada neler yapıyor? Belediye kamu kaynaklarıyla yapmıyorlar ha. Arkadaşlar bütün hayırsever yüz tane yüzüncü yılda Antep'in kurtuluşunda yüz kişi tespit etmişler. Bir listeyi gördüm, şaşırdım kaldım. yüz tane vatandaşı hayırsevere yüz tane yatırım yaptıracaklar Antep'e, yüz tane. Şimdi biz bunu yakın gelecekte elli beşle başlayacağız. <laughs> Bir gün gelecek beş yüz elli olacak, o haberiniz olsun. Bu duygu ve düşüncelerle başarılar diliyorum ve sizleri saygıyla selamlıyorum.
Evet kıymetli misafirlerimiz, şimdi temsili çek törenimiz için e, Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın İsmail Hakkı Kasaboğlu'nu ve Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımızı kürsüye, sahneye davet ediyorum. Hediye, hediye. Evet, şimdi temsili çek törenine geçiyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız temsili çek törenimizde çeklerini takdim ediyorlar. Buyursunlar. Ardından bütün misafirlerimizi hatıra fotoğrafı almak üzere sahneye davet ediyoruz.